Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün İstanbul'da yağmurlu bir hava var. Biraz daha erken hava karardı. O yüzden ben de perdeyi çekmeyi uygun gördüm. Biliyorsunuz ben neysem onu sizlerle paylaşmayı çok çok seviyorum. Bir tane mumumu yakmışım, diğer mumlarımı yakmamışım. Bunları da yeni aldım arkadaşlar. Nereden aldım? Tabii ki de marketten aldım. Bir de yanarsa şu çakmak çok iyi olacak. Çok hoşuma gitti. Bakın şöyle güzel kaktüs resimleri var. Evet. Şöyle şunu da bir yakalım. Bu güzel kaktüs kokuları. Hayal edin arkadaşlar. İmgeleyin. Unutmayın, hayatımızda hangi enerjiyi çağırır, çalıştırırsak o enerjiler bizlerle birlikte aktif olur. Evet, bugünkü açılımımızın konusuna gelelim. Bugünkü açılımımızın konusu şu aklınızdaki, kalbinizdeki kişi var ya. İşte o. Sizinle ilgili gerçekten ne düşünüyor? Yani aslında başlıktan da gördüğünüz gibi aklımdaki kişinin benim hakkımdaki düşünceleri ne? Yani benimle ilgili ne düşünüyorsun? Benimle ilgili düşüncelerinde ne var? Benimle birleşmeyi, mutlu olmayı mı düşünüyorsun? Yoksa benimle bitirdin de beni mi oyalıyorsun? Bu soruların cevaplarını birlikte inşallah burada ne yapacağız? Alacağız. Daha doğrusu almaya çalışacağız. Her zamanki gibi kolektife niyet alınmış zamansız zaman açılımıdır. Ve burada çıkacak olan, ortaya çıkacak olan tüm olumlu mesajların, tüm olumlu enerjinin sizlerin de hayatınızda eğer aktifleştirmesini, güzel bir şekilde çalışmasını istiyorsanız yapmanız gereken tek bir şey var. Beğenmeniz ve ailemize destek olmanız. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sağlığınız yerinde olsun, işiniz gücünüz rast gitsin. Mutluluk yağmurunun altında, evet biraz klişe olacak ama mutluluk yağmurunun altında gerçekten de şemsiyesiz kalın. Hadi bakalım sizler de güzelce niyetlerinizi alın. Güzelce o pozitif, olumlu enerjilerinizi gönderin. Negatif enerjiye kesinlikle izin vermeyin. Biliyorsunuz ortalık negatif, enerji vampiri dolu. Aman diyeyim. Her zaman olumlu olun arkadaşlar. Her zaman olumlu olun. Evet, hemen ne yapıyorum? Başlıyoruz. Bu kısımları eğer izlemek ya da dinlemek istemeyen arkadaşlarım varsa videoyu ileri alabilir.
Yani başlangıç dakikasını yazmayın. Zaten o yorumu ne yapıyorum? Siliyorum. Bu kısımları dinlemek istemeyen arkadaşlarım videoyu ileri alabilir. Ama ben bu kısımları da dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, bunlar da yeni geldi. Sevgili Peri Yaman'ın kartları. Tarot cards diyor ama Emotions mı? Öyle bir şey galiba. Tarot cards diye yazıyor ama ben daha çok böyle sanki Lenormand'la Kipper karışımı olarak öyle geldi bana ama tabii ki de yorumcu arkadaşımızın da emeğine, o güzel yüreğine sağlık olsun. Böyle siyah bir kutunun içerisinde geldi. O kutuyu şu an gösteremiyorum. Daha sonra gösteririm. Ama kartlar çok güzel. Enerjisi çok güzel. Tarot öğrenmek isteyen, kendine günlük mesaj çekmek isteyen arkadaşlarım bu tarz destelere de yönelebilir. Bakalım aklınızdaki kişi, aklımdaki kalbimdeki kişi benimle ilgili gerçek düşüncelerin ne? Bir dökül bakayım ortaya. Bir dök bakayım şu enerjini. Güzel enerjiler çalışsın ve güzel enerjileri, mesajları kabul edelim ve onları da an itibariyle hayatımızda daha da çok aktifleştirmek için ne yapalım? Size rehberlik sunan kişiye destek verelim. Sadece bana değil. Hangi rehber arkadaşımı izliyorsanız, dinliyorsanız lütfen. Hem bana hem de diğer rehber arkadaşlarımıza lütfen haklarını verin arkadaşlar. Beğenin, güzel yorumlarınızı atın, abone olup destek olun. Bunların hepsi sizler için yapılan ücretsiz nedir? Danışmanlıklardır. Hop. Evet. Başka bir şey seçecek miyiz? Ay bir de ay enerjisine bakalım. Çıkartmamıştım ama bir anda geldi. Bakalım ay enerjisi ne durumdaymış. Bu aklınızdaki kişinin. Ey aklınızdaki kişi. Artık yani bir zahmet. Ya gel bir şeyleri düzelt ya da gel helallik al yoluna devam et. Aa, kafiyeli oldu ha. Ya gel bir şeyleri düzelt ya da gel helallik alıp yoluna devam et. Bakalım ay enerjin ne durumda?
Müsaadenizle bir yudum su alayım. Arkadaşlar bol bol su için. Bol bol su için. Düşlerinize inanın diyor. Demek ki düşlediği birçok konu var. Neyi düşlüyorsun? Bakalım. Kartlar bize söyleyecek. Oo. Oo. Ay çok güzel. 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 <sighs> Tamamdır. Şimdi öncelikle arkadaşlarım, bu aklınızdaki kişiye baktığım zaman bu insanın bir mahkemesi olabilir. Kendisiyle bir yüzleşmesi olabilir ya da sizinle yüzleşmek istiyor olabilir. Bir boşanma mahkemesi de olabilir, bir alacak verecek davası da olabilir ya da reel anlamda o yoksa bile bu mahkeme sizinle bir yüzleşme içerisine girmek istiyor ve size karşı bununla ilgili bir eylemde bulunmak istiyor olarak çıkıyor burada. Çünkü diyor ki ben diyor bu insanla ilgili değil kendimle ilgili çözmem gereken durumlar var. Evet, burada bir falcı, bir kahin kartı var ama bu insan kendisiyle yüzleşiyor arkadaşlar. Buradaki kahin aslında aklınızdaki kişinin ta kendisi. Ve artık diyor ki ben diyor benimle ilgili bilinmeyenlerin, karşımdaki insanın benimle ilgili bilmesi gereken ne varsa bunları onunla yüzleşmek, onunla artık yüz yüze gelmek ve ona karşı bir eylemde bulunmak istiyorum diyor buradaki aklınızdaki kişi. Ve şu an ne diyor? Şu an diyor evet diyor net aldığım bazı kararlar var. Hayatımdan birçok konuyu artık süpürüp atıyorum. Tamamıyla hayatımdaki bütün negatif, olumsuz, karamsar, yapamam, edemem enerjisini tamamıyla hayatımdan süpürüp atıyorum. Çünkü almış olduğum net bir karar var. Ben diyor bu insanla ilgili artık savaşmak istiyorum. Onu gerçekten de düşünüyorum. Neyle ilgili düşünüyor arkadaşlar? Artık sizinle bir araya gelmek istiyor. Artık bu ilişkiyi canlandırmak istiyor. Bunlar geçiyor zihninden. Ve bu insan sizi çok fazlasıyla özlüyor arkadaşlar. Yani bu insanla artık eski bir partner misiniz? Yani tabiri caizse ex partner misiniz? Yoksa flörtünüzde ilişkiye geçmedi öyle misiniz bilemiyorum. Siz kendi durumunuza göre alın. Diyor ki hayatımdaki birçok konuyu artık süpürüyorum. Kendimle yüzleşiyorum. Onunla yüzleşmek için ona doğru bir eylemde bulunacağım.
Ve burada onunla kavuşmak, bir arada olmak için gerekli çabayı, azmi, kararlılığı ne yapacağım? Devam ettireceğim diyor aklınızdaki kişi. Ve devam ediyoruz. Burada arkadaşlar onu etkileyen ne gibi durumlar var diye bakıyoruz. Bu insan arkadaşlar aslında bilinçaltında çok fazlasıyla korku yaşatıyor. Diyor ki endişelerim var diyor. Ailemle ilgili, ailem olarak gördüğüm insanla ilgili, daha doğrusu kendisiyle ilgili bazı şüpheleri var. Hani az önce dedik ya burada hayatından birçok konuları artık süpürmek, olumsuzlukları bırakmak istiyor, arınmak istiyor diye süpürge kartıyla. Burada da diyor ki artık diyor bu eskimiş, köhnemiş kalıpları tamamıyla yıkmak ve bunları başaramayacağım noktasından tamamıyla sıyrılmak istiyorum. Ve diyor ki biliyorum diyor. Beni seven kadın ya da erkek diyor benim içimi biliyor diyor. Beni çok seven bir kadın ya da erkek var. Kadın ya da erkek diyorum çünkü sizin aklınızdaki kişi erkek de olabilir, kadın da olabilir. Kadın kadına da olabilirsiniz, erkek erkeğe de olabilirsiniz. Hiç kimse sizi yargılayamaz. Sizin özgür, hür iradenizdir bu. Ve diyor ki hani daha fazla uykusuzluk yaşamak istemiyorum. Daha fazlası endişe taşımak istemiyorum. Evim yuvam olarak gördüğüm insanla ilgili diyor. Bütün korkularımı, her şeyimi diyor bitirmek ve onunla mutlu bir aile çatısı içerisinde, huzurlu bir ortam içerisinde birlikte olmayı arzuluyor buradaki aklınızdaki kişi. Bu arada buraya ne yansıyorsa onları aktarıyorum. Ve arkadaşlarım bu insanın merkezine baktığım zaman bu insan evet sizinle ilgili bir kutlama, bir araya gelme, birçok mutluluğu paylaşmak istiyor. Artık yalnızlığına bir son vermek, kendini kapattığı yerden çıkartmak, daha fazlasıyla böyle bencil enerjilerde olmamak, işte araya giren kişilere ya da konulara daha fazla müsaade etmek istemiyor. Bakın burada bir kule var. Bu yıkılan kule anlamında değil, öyle de olsa bile artık eski tabularını, eski engellerini, duvarlarını tamamıyla burada yıkmak istiyor. Yalnızım diyor, kendim bir başımayım diyor. Burada yapmam gereken çok fazlasıyla sorumluluk var. Artık diyor şu kara kedileri, nifak tohumlarını, bencilliği, narsistliği, işte ben eleştirebilirim, ben yargılayabilirim noktasından tamamıyla sıyrılmayı ve sizinle mutlu bir şekilde kutlama noktasına gelerek bir araya gelmeyi istiyor arkadaşlar. Merkezinde bu var. Bu çok güzel bir enerji. Ve devam ediyoruz. Bu insan evet, belki birbirinize karşı biraz pasifsiniz. Siz kendi dünyanızda kendinizi burada nasıl diyeyim, enerjinizi yükseltiyorsunuz, kendinizden eminsiniz. Çok asil, çok nasıl söyleyeyim böyle ağırdan ilerliyorsunuz. Ve bu insan diyor ki acaba diyor benden bazı şeylerimi gizliyor. Karşımdaki insan çok fazlasıyla diyor bana karşı pasif. Bana karşı bir eylemi yok, bir adımı yok, bir mesaj atmıyor. Beni eskisi kadar sık boğaz etmiyor. Bakın burada da sizi sorguluyor. Diyor ki çok pasif diyor.
Eskisi gibi diyor beni sık boğaz etmiyor diyor. Eskisi kadar üstüme gelmiyor diyor. Acaba diyor benden gizlediği bir şeyler mi var? Sizi sorguluyor burada. Evet, size karşı bir eylemde bulunmak istiyor. Sizin araya giren bütün olsa korkularını da burada ondan sonra gömmek, bitirmek istiyor. Burada diyor ki benden gizlediği neler var acaba? Bana acaba kendini olduğu gibi yansıtacak mı? Burada da sizi sorguluyor. Aslında burada kendi kendini aynalıyor. Hani sizinle ilgili ne düşünüyorsa kendisini yansıtıyor burada. Aynalamak. Hani şöyle bir şey. Nasıl anlatayım size? Anlaşılır olsun. Biliyorsunuz ben bazen anlaşılmaz olabiliyorum. O hepimizde olabiliyor. Diyor ki şu an diyor benim adım atmak istediğim insan şu an bütün bilgiye, her şeye sahip. Her şeyi çözüyor diyor. Her şeyin farkında. Ama farkında olmasına rağmen neyi saklıyor benden? Neden bu kadar pasif? Neden bana karşı bu kadar kayıtsız? Bunu sorguluyor. Aslında bunu yapan kendisi, pasif olan kendisi, maske takan, birçok konuyu burada gizleyen, yavaş yavaş, yavaş yavaş, hani tabiri caizse, özür dileyim baştan, kaplumbağalar nasıl yavaş yavaş ilerlerse bu aklınızdaki kişi de yavaş yavaş ilerliyor. Burada aslında size yansıttığı, hani sorguluyor ya, yavaş, pasif, acaba benden gizlediği durumlarım var? Aslında o çok asil bir insan, çok hanımefendi ya da beyefendi bir insan. Niye acaba bana son zamanlarda bu kadar üzerime gelmedi ki? Aslında kendisini burada açığa çıkartıyor. Ben ona karşı pasifim, çok yavaş ve ağırdan hareket ediyorum. Bir iletişimde bulunuyorum, sonra geri kaçıyorum. Korkularım var, endişelerim var ve burada kendimden ödün vermeyen bir şekilde kendimi yansıtmaya çalışıyorum. Bu var aslında. Peki devam ediyoruz. Bu insan ne yapabilir? Bu insan şunu yapabilir arkadaşlar. Artık önünü görebilmek için üzerindeki bu yüklerden, ağırlıklardan, sorumluluklardan. Çünkü çok fazlasıyla sırtına ağırlık ve yükler binmiş. Neler binmiş arkadaşlar? Egoları binmiş, bencilliği binmiş, narsistliği binmiş, korkuları, uykusuzlukları, kaybetme enerjisi bunlar binmiş. Artık bunlardan tamamıyla bir arınması lazım. Sağlam bir duruş, kararlılık bunları sağlaması lazım. Güçlü ve istikrarlı bir yaklaşımda bulunması lazım ve olduğu noktadan kalkıp size doğru bir eyleme geçmesi lazım. Zaten bu var burada. Bakın değnek şövalyesi. Bu insan zaten ani bir istek ve arzuyla size karşı bir yüzleşme eyleminde bulunmuş ya da bulunacak olabilir.
Bu enerjiyi lütfen çalıştırın. Nasıl mı? Duayla, niyetle, olumlu düşünceyle. Ne yapması gerekiyor? Artık kendisini tamamıyla kapattığı yerden çıkartması gerekiyor. Üzerindeki bu negatif sorumluluk, ağırlık veren durumları tamamıyla sırtına atması gerekiyor. Ferahlayıp sizin yanınıza gelmesi gerekiyor. Açılımın tavsiyesi de bu. Peki olası sonuçta ne var? Ailesiyle ilgili sorunları var arkadaşlar. Ailesinden beklediği maddi bir yardım, bir paylaşım, bir miras olabilir. Ailesine belki sizi kabul ettirmeye çalışıyor ya da ailesinin sadece ona para, maddi anlamda ondan sonra nasıl söyleyeyim, ilgi verdiğini, ilgi gösterdiğini söylüyor. Ve diyor ki artık yani ben dönüşmek, yenilenmek istiyorum. Artık olgunlaşmak ve büyümek istiyorum. Artık yani bununla ilgili istikrarlı ve net, sağlam ondan sonra temeller atmak istiyorum. Ailemden hak ettiğim o değeri, o ilgiyi, o nasıl diyeyim desteği görmek istiyorum. Bütün sorunlarımdan, bütün ondan sonra beni burada elimi kolumu bağlayan negatif durumlardan arınmak istiyorum. Yani diyor ki ben diyor ailemin desteğiyle aile olabilirim. Değişimimi ve dönüşümümü tamamlayabilirim. Yani burada açığa çıkan enerji şu arkadaşlar. Bu insan size vakti zamanında nasıl davrandığını biliyor. Size burada ondan sonra yavaşsın, ağırsın, benden birçok şeyi saklıyorsun, sen artık benimle iletişime geçmiyorsun, eskisi gibi benimle ilgilenmiyorsun. Ondan sonracığıma benimle belki tartışmıyorsun ya da zıtlaşmıyorsun derken aslında bunları kendisi yapmıyor. Zıtlaşmayın da zaten, tartışmalara da girmeyin. Yani bu kişi artık ne yapması gerektiğini biliyor. Bakın zaten burada merkezinde ne var? Eleştiri kesinlikle yapmamanın gerektiğini, bencillik ve ego çalıştırmamanın gerektiğini, araya giren nifak tohumlarından tamamen arınması gerektiğini, burada kendini çok fazlasıyla sizden ve herkesten üstün görmenin yanlış olduğunu, bu tabularını, her şeyini yıkıp kendini olduğu noktaya taşımanın gerektiğinin farkında. Bu da neyle olacak? Tamamıyla size karşı sizin hak ettiğiniz değerleri, sevgiyi, duyguyu aktarmaya başlayarak olacak. Ve zaten diyor zaten, ben diyor bir yerden başlamalıyım. Artık diyor net aldığım diyor kararlar var burada. Hayatımda artık birçok şeyi burada süpürüyorum, temizliyorum, arınıyorum. Negatifi atıp pozitifi kabule geçiyorum. Aldığım net kararlarım var. Artık ben hem kendim hem de birlikte olduğum, sevdiğim ve sevildiğim insan için burada savaşacağım ve onunla kavuşup bir araya geleceğim. Ve ailemle ilgili yaşadığım Bütün değersizlikleri, bütün ondan sonra sıkıntıları hepsini şifalandırıp onunla güzel bir değişim, dönüşüm yaşayarak bir araya geleceğim diyor aklınızdaki kişinin düşünceleri ve enerjileri sevgili arkadaşlarım. Ve ben burada açığa çıkan bütün olumlu mesajları, şifayı, enerjiyi sizlerin adınıza aldım, kabul ettim ve öyle de oldu. Şükürler olsun Rabbimize. Ve sizler de buradaki olumlu, güzel enerjiyi, şifayı hayatınıza dahil etmek ve çalıştırmak için ne yapacaksınız? Tabii ki de bu açılımı beğenip güzel yorumunuzu yazıp destek olursunuz diye ümit ediyorum inşallah. Ve kavuşmak kartını da en üste koydum. Ve düşlediği buymuş zaten arkadaşlar. Düşler. Önce insan bir düşler, hayal eder. Sonra ister, niyet eder, dua eder ve hayatına o olumluyu çeker. Bu kadar. Kendi şifacımız kendimiziz zaten. Ha, yavaş ilerliyormuş, yavaş oluyormuş. Olsun. Geç olsun, güç olmasın. Hadi şimdi de soru cevap yapalım. Artık biliyorsunuz bende bu tamamıyla bir şey oldu. Alışkanlık oldu. Ve çoğu arkadaşımızın da izleyen, destek olan arkadaşımız da bu hoşuna gidiyormuş. Yoğunluğumdan dolayı bu aralar çok fazla arkadaşlar kanala vakit ayıramıyorum. Instagram'da da çok fazla bir şey paylaşamıyorum. Vakit buldukça aralarda, molalarda birkaç bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Sizleri de videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Rehberliğim tamamıyla kolektif adınadır. Tabii ücretli danışmanlıklarım da var. Fakat dediğim gibi şunu söylemeye çalışıyorum. Benimle irtibata, iletişime geçmek için lütfen sizlerden rica ediyorum. Türkiye saatleri içerisinde saat öğlen 12 ile 18 arasında sadece yazı yoluyla benimle iletişime geçin. Direkt arama yapmayın. Lütfen pazarlık yapmayın. Zaten danışmanlık ücretlerimiz çok çok uygun. Ha oldu da ben ücretsiz çekilişten faydalanmak istiyorum diyorsanız zaten orada aşağı açıklamalar kısmında ne yapmanız gerektiği yazıyor. Ve normalde zaten arkadaşlar bu kanalın şu an destekleyen sayısının, abone sayısının 25.000 olması gerekiyordu. Kanalımı açtığımdan bu yana geçen zaman zarfı içerisinde 8.000 kişi abone olmuş ve sonra keyfi keder abonelikten çıkmış. Bu benim hakkım değil. Lütfen dengeyi sağlayalım. Lütfen.
Tüm rehberlik aldığınız rehberlerin lütfen ama lütfen ne yapın? Hakkını iade edin. Kimin hakkını yerseniz sizin hakkınız da yenilir. Yani bir haksızlığa, bir adaletsizliğe, herhangi bir şekilde nasıl söyleyeyim, haksızlık ve adaletsizliğe, denge uyumsuzluğuna maruz kalmak istemiyorsanız önce size rehberlik veren, yol gösteren, istediğiniz tavsiyeyi size sunan, ücretli olsun, ücretsiz olsun. Gerçi zaten burası ücretsiz. O kişilerin hakkını verin ki siz de hayatınızda hak ettiğiniz hakkı alabilin. Yani ne ekerseniz onu biçin. Evet, ben kartlarınızı seçtim, cevaplarınızı seçtim. İnşallah en güzel cevaplar, en güzel mesajlar, en güzel farkındalıklar buraya aksın. İsterseniz videoyu durdurup niyetinizi de alabilirsiniz. Ben açıyorum. Birinci cevap başarı. İkinci cevap birkaç ay içinde. Üçüncü cevap bekleyin. Birinci cevap başarı, ikincisi birkaç ay içinde, üçüncüsü bekleyin. Evet, tüm izleyen, beğenen, destek olan, buradaki olumlu, güzel mesajları alan herkesin hayatına olumlu, pozitif farkındalık enerjisi an itibariyle çalıştırılsın. Evet arkadaşlar, hepimize bilgi, ışık ve şifa olsun. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden yapmamı istediğiniz herhangi bir açılım konusu varsa lütfen aşağı yorumlara yazın. Bu arada çocuklarla ilgili herhangi bir şekilde açılım yapmıyorum. Sağlık konularıyla ilgili herhangi bir şekilde açılım yapmıyorum. Danışmanlık almak için en azından bir 20 yaşında olmanız gerekiyor arkadaşlar. 20 yaşında olmanız gerekiyor. Tutup da 20 yaş altı bir meleğe kalkıp burada açılım yapmak bana etik ve doğru gelmiyor. Ben öyle yetiştirilmedim. Evet, sizleri çok seviyorum. Çok güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.